Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. 21 Nisan 2022 tarihinde Çağlar Durmaz yazdı. Bu videoda 10 nolu iş kolunu detaylı bir şekilde sizlere sunacağız. 14 Mayıs maaşları için. Bir sonraki videoda da 18 nolu iş kolunu sizlere sunacağız arkadaşlar. Ayrıca bu tablolara ulaşmak isterseniz videonun altında linkleri de mevcut. Bilginiz olsun deyip Çağlar Durmaz'a tekrardan teşekkür ediyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10. İş Kolunda çalışanlar için Büyükşehir, Küçükşehir 14 Mayıs maaş tablosu ekrandadır arkadaşlar. Hesaplama günlük brüt YMS 242 lira 66 kuruş olanlar içindir. Maaşa ek ödeme eklenmiştir. Brüt 888 lira 10 kuruş, net 597 lira 17 kuruş ve %20 vergi diliminden hesaplanmıştır. Zaten an itibariyle herkes %20'lik vergi dilimine girmiş gibi oldu zaten arkadaşlar. TDY vergi istisnası uygulanacağından dolayı maaşa vergi istisnası cüzi miktarda olacaktır. Gelir vergisi istisnası 1101 lira 73 kuruş, damga vergisi istisnası 14 lira 40 kuruş. İşe giriş günü 18 gün üzerinden hesaplanmıştır. 18 günden fazla işe girenler her bir gün için net 10 lira 70 kuruş yemek ücreti ekleyebilirler. 18 günden az işe gidenler her bir gün için net 10 lira 70 kuruş yemek ücreti düşebilirler. Geçici görevlendiri olup harcırah alacak olanlar görevlendirme süresi boyunca yemek ücreti alamazlar. Bayram mesaisi yapacak olanlara her bir gün için net 326 lira 33 kuruş Türk lirası ekleyebilirler. Engelli indirimden yararlanacak olanlar, yani kendi eşi, çocuğu, anne ve babası, birinci derece engelli için 400 TL, ikinci derecede engelli için 234 TL, üçüncü derecede engelli için de net 100 TL maaşınızı ekleyebilirsiniz. Yetki uyuşmazlığı olduğu için yetkili sendika yoktur. Bu sebeple sendika aidatı ödenmemektedir. Ayrıca bir dipnot daha. Aylık maaşlar birbirinizi tutmaz. Geçen ay şu kadar aldım, Mayıs'ta niye bu kadar az olacak diyorsunuz. Geçen ay vergi dilimi %15 idi. Birçok işçinin matrahı 32 bini geçecektir. Toplam matrah 32 bin sonrası %20 gelir vergisi kesilecektir. Aylık toplam 675 lira 99 kuruş vergi indirimi mevcuttur. Ancak TDY maaş döneminin ilk ödemesi olduğundan dolayı vergi indirimi önce TDY'ye uygulanacak, kalan indirim tutarı maaşa uygulanacaktır. Mayıs ayında 18. iş kolunda ek ödeme ve ikramiye olacaktır. 10. iş kolunda ikramiye Mart ayındaydı. Ek ödeme Mayıs ayında olacaktır deyip tablolara geçelim. 10. iş kolunda Büyükşehir tablosudur bu. Çağlar Durmaz'ın yaptığı. Şöyle biraz büyütelim, sizler de görün arkadaşlar. 242 lira 66 kuruş brüt, yemek 13 lira 19 kuruş, yol 647 lira 20 kuruş, yoğurt yok, sosyal yardım 428 lira 96 kuruş arkadaşlar. Gün sayısı 30 ve brüt 7279 lira 80 kuruş. Toplam brüt ise 9301 lira 12 kuruş. Yemek 18 günden 200 ve yol yardımı 237 lira 42 kuruş.
Aylık vergi matrahı 8086 lira 13 kuruş. Yol yardımı 647 lira 20 kuruş. Sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. Vergi oranı %20'den hesaplanmıştır. Gelir vergisi 1515 lira 50 kuruş kesiliyor. Damga vergisi 57 lira 93 kuruş kesiliyor. Ek ödeme giyim yardımı 888 lira 10 kuruş. Ve BES 279 lira 30 kuruş. Vergi istisnası 101 lira 73 kuruş. Aidat kesilmedi 10. iş kolunda. Ve net ödenecek tutar 6512 lira 71 kuruş arkadaşlar. BES'iniz varsa kesinti 279 lira 30 kuruş oluyor. Ve 6233 lira 68 kuruş alacaksınız 14 Mayıs 2022 tarihinde. Devam ediyoruz. Şimdi de az önce Büyükşehir'di gördüğünüz üzere burada. Şimdi de Küçükşehir. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 iş kolunda Küçükşehir tablosuna bakalım. Günlük brüt 242 lira 66 kuruş, yemek 13 lira 19 kuruş, yol 431 lira 35 kuruş, yoğurt yok, sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. Gün sayısı 30, yemek sayısı 18, 237 lira 42 kuruş, yol 431 lira 35 kuruş, aylık vergi matrahı 7902 lira 81 kuruş. Toplam brüt 9085 lira 45 kuruş. Vergi oranı %20'den kesilmişti. Videonun başında da bahsettik. Gelir vergisi 1478 lira 83 kuruş kesildi. Damga vergisi 56 lira 29 kuruş kesildi. Ve kesile kesile BES'te 272 lira 56 kuruş kesiliyor. İşsizlik payı 90 lira 85 kuruş. %14'ten yine vergi 1271 lira 96 kuruş. Ve ödenecek tutar, net ödenen tutar 6367 lira 69 kuruş. BES olanlara ise 6095 lira 13 kuruş arkadaşlar. Dediğim gibi videonun başında da belirttim. Bu tabloyu kendiniz de inceleyebilirsiniz. Videonun altında linki var. Bilginiz olsun deyip videoyu burada bitiriyorum. Çağlar Durmaz'a da tekrardan teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce klasikleşen bir şey yapalım. Belki işinize yarar. Şu an memurlarhaber.com web sitesinin ana sayfasındayım arkadaşlar. Yine 17 yıldır girdiğimiz gibi her gün 6-7 tane kamu iş ilanını haber olarak sizlere sunmaya devam ediyoruz web sitenin ana sayfasında. Yine üniversite hastanelerinde, karayollarına, kamuya işçi, memur, personel alımları devam ediyor arkadaşlar. Videonun altında link ekledik bunları. Sağda solda iş arayanlar varsa kaçırmayın. Selçuk Üniversitesi'ne 14 büro memuru, 12 temizlik görevlisi alım yapılıyor. Konya arkadaşlar Üniversite Hastanesi'ne. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne 13. Şube Şefliği'ne işçi alımları var. Kocaeli Gölcük Belediye Başkanlığı'na işçi alımları var. Milli Eğitim Bakanlığı'na 750 personel alımı var arkadaşlar. Müfettiş yardımcısı alımı var. Videonun altındaki kamu personel alımları linklerinden bütün saydığım bütün iş ilanlarına ulaşabilirsiniz.
Yine karayollarının farklı bir ilanı KPSS puan üstünlüğüne göre 224 sözleşmeli personel alımı var arkadaşlar. Hem işçi hem memur hem personel. Kaçırmayın. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne personel alımları var. Yine arkadaşlar 2022 uzman erbaş alımları başvurular alınıyor. Videonun altındaki askeri personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. Uzman olmak isterseniz uzman erbaş arkadaşlar bilginiz olsun, an itibariyle 21 Nisan 2022 tarihi itibariyle ilan başvurular alınıyor arkadaşlar. Çocuk gelişimcisi 127 koruma ve güvenlik görevlisi alım var. Kültür Bakanlığı'na Türkiye geneli ilandır bu. Bu da arkadaşlar büyük bir ilan. Başvuru yapabilirsiniz. Orman Genel Müdürlüğü'ne 3 şehirde en az ortaokul mezunu işçi alımları var. Türk Telekom, çoğu insan bunu kamu platformu olarak biliyor, kamu kurumu olarak biliyor ama arkadaşlar özelleştirildiği için Türk Telekom artık özel bir şirket ve 22 farklı ilanda Türkiye geneli işçi alıyor arkadaşlar. Devlet hastanelerine personel alımları var, müfettiş alımları var. Milli Saraylar İdaresi'nde büro personeli ve işçi alımları var. Yurt dışı iş ilanları da devam ediyor bir yandan konsolosluklara, Türkiye'nin konsolosluklarına, Almanya ve Kanada'ya an itibariyle sekreter alımı var arkadaşlar. Videonun altındaki yurt dışı iş ilanları linkinden bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Karadeniz Teknik Üniversitesi Üniversite Hastanesi'ne sözleşmeli personel alımları var. Yine kamu kurumuna işçi alımları, marangoz, temizlik ve güvenlik görevlisi alımları var. Videonun altındaki kamu personel alımları, belediye personel alımları, yurt dışı iş ilanları, askeri personel alımları gibi linklerden bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Ya da tarayıcınıza Memurlar Haber yazıp web sitemizi direkt ziyaret ederseniz bütün bu kamu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca bütün bu kamu iş ilanlarını cep telefonlarınıza ücretsiz olarak bildirim atıyoruz. Bildirim almak isterseniz Android uygulamamızı indirebilip kurabilirsiniz telefonunuza. O da videonun altında linki mevcut arkadaşlar. Hayırlısı olsun, kalın sağlıcakla arkadaşlar.